Şanlıurfa'da valiliğin uyuşturucunun kökünü kurutma operasyonlarını nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyorum çünkü e, gençler de çevreye bakarak uyuşturucu kullanıyorlar. Şu an on beş yaşındaki çocuk bile uyuşturucu kullanıyor. Yani tabii ki aileden kaynaklanıyor ama çevreden de kaynaklanıyor. Çocuk arkadaşına bakıyor mesela, arkadaşı uyuşturucu içiyor. O da diyor canı çekiyor, diyor gel bir kere iç, öyle içiyor. Böyle yapılması güzel. Hani
Peki en iyi narkotik polis kim sizce?
Yunus polisler. Öyle yani, onlar daha sağlam yani. Her yerdeler.
Her şey aileden mi başlıyor?
Tabii öncelikle aileden başlıyor. Ailesi çocuğunu mesela kızını çocuğunu bıraktığı zaman sabah çıkıyor, akşam çocuk eve geliyor mesela. Kimse sormuyor e, oğlum neredeydin, kızım neredeydin?
Şimdilik biraz baskı olmuş. Her yerde aranıyorlar. Ama şimdilik serbest satmıyorlar ama evde satıyorlar. Çok gizli satıyorlar ama çarşıda eskiden vardı, pazarda vardı, her yerde vardı. Biraz baskısı iyi olmuş ama gene de evleri bir arasınlar. Bazı evlerden var. Ben o evleri bile teker teker biliyorum. Devlet gelsin, ben onlara çok yardımcı olurum. Çünkü bu uyuşturucu benim anamı, babamı, bütün ailemi kurtaracak. Tek bir oğlum vardı. Oğlum da zaten şimdi ondan da biraz şüphe alıyorum. Onu biraz baskı altına almışım yani. Eve bırakayım yani bir yere.
Oğlunuz kullanıyor mu yani, kullanmıyor mu şu an?
Yani bir ara gidecekti, o da gidecekti. Ben onu tuttum yani. Ha sadece bir devletimize bir ricam var. Sadece şehrin içinde tek bulunmasın. Evleri arasın, gençleri takip etsin.
Şanlıurfa'da valiliğin uyuşturucunun kökünü kurutma operasyonlarını nasıl buluyorsunuz?
Güzel ama geç kalmış bir uygulama. Daha önceden, daha yıllar öncesinden Urfa'da bu sorun var. Özellikle Suriyelilerin gelişinden sonra bu iş e, çok çok ileri boyutlara gitti. Ben emekli bir öğretmen olarak bunları görmem de beni üzüyor. Ve çok geç kalındı bu konuda. Çok geç kalındı. Yine de yapılan operasyondan dolayı yetkililere teşekkür ederim.
Peki en iyi narkotik polis kim? Her şey aileden mi başlıyor?
Her şey aileden başlıyor. Narkotiğin hepsi iyi.
Çok başarılı buluyorum. Son zamanlarda gençlerimiz biliyorsunuz uyuşturucuyla eee, sokaklarda, parklarda biz kendimiz de görüyoruz. Vali Bey'in, Sayın Vali Bey'imizin yaptığı operasyonlar, eee, jandarmanın, vali, eee, Emniyet Müdürlüğü'nün çok başarılı şekilde buluyorum. Eee, tebrik ediyorum Sayın Valimizi. Eee, ülkemizde, Türkiye genelinde uyuşturucuyla mücadele ediliyor. Ama bu biter mi? Bitmiyor. Çünkü neden? Gençlerimizin esasında e, bunlara alışkanlık değil de esasında bunların kökünü kurutmak değil de bunların bilincine yerleştirilmiş gençlerimizin bundan arındırılması lazım.
Peki e, en iyi narkotik polis kim? Her şey aileden mi başlıyor?
Esasında aileden, kendi bireylerimizden biz de bir e, toplum geneli kendi çocuklarımıza eğitimimizi ver, vermiyoruz. Sonradan kalkıp da e, şeye atıyoruz, suçu topluma atıyoruz. Arkadaşlara atıyoruz. Ama bu kendimizden bitiyor. Yani kendi çocuklarımıza ilgisizlikten, e, duyarsızlıktan, efendim mesela küçük yaşlarda biliyorsun çocukların eline telefonları veriyoruz. Aman bize dokunmasın, karışmasın, işimize bakalım. Bunu esasında biz ne kadar mücadele edersek, Türkiye geneli ne kadar mücadele ederse etsin, tamam, kendimiz bunu yapmamız lazım. Aileden yapmamız lazım.
Bu alanda çalışmalar yürütülüyorsa eğer bence başarılı. Çünkü Eyyübiye bölgesi biliyorsunuz uyuşturucu da şu anda aldı başını gidiyor ve parklara kadar da inmiş durumda. Yani gençleri özellikle uyuşturucunun elinden kurtarmaları için yapılan bütün çalışmaları destekliyorum.
Peki en iyi narkotik polis kim? Her şey
Ya her şey ailede başlıyor çünkü ailelerin öncelikle çocuklarına e, o eğitimi vermeleri gerekiyor aslında. Ailede o çocukları benimsemeleri gerekiyor. Çünkü aileden uzaklaşan çocuklar aslında gidip uyuşturucu batağına düşüyorlar.
Şanlıurfa'da valiliğin uyuşturucunun kökünü kurutma operasyonlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok iyi bir şey yani gerçekten. Bu çok önemli yani. Ee, biraz evvel ben haberlerde de izledim. Bizim valimiz üzerinde durmuş yani. Çok güzel bir şey yani.
Peki en iyi narkotik polis kim sizce?
Narkot polis polistir yani, narkotik ekibi olsun, güvenlik görevlisi olsun, hiç fark eden bir şey yok. Hani devletimiz güvenlik, polis, jandarma hep şey teşkilat, özellikle sevimli insanlar seviyoruz yani.
Çocuklarımı hep üniversite okutturdum. Everdim. Neden? Onlarla beraber ilkokul, ortaokul, lise, üniversite derslerine çalışıyordum. Onlarla beraber oturtturuyordum genleri. Genlerin bilmediklerini ben kendilerine iletiydim yani.
Ya insanlar öyle bir değişmiş ki yani madde içenler yani kendini kaybediyor. Çok şükür yani biz kullanmıyoruz. Benim yaşım yirmi bir yani bak askerlik yapmışım ben. Bugüne kadar ağzıma bir şey vurmamışım yani. İnsanlar öyle bir içince kendini kaybedince de artık bilemiyorum yani.
Valilik bunların önüne geçmek için operasyon yapıyor. Bunları kötü buluyoruz dediniz. Neden?
Ya gençler kötü buluyoruz yani yani bir bunlara yardımcı olsalar, destek çıksalar bunlara. Hani herkes artık Urfa bir değişse yani daha iyi olur yani. Bu madde içerek yani böyle devam etse var ya çok kötü olur yani.
Yani yıllardır bu sadece Urfa'nın değil, memleketin herhalde, ülkenin sorunu. Yani ondan dolayı ben diyorum ki biraz sanki geç kaldılar. Yani
Peki e, en iyi narkotik polis kim sizce?
ben o konuda pek fazla bir bilgim yok. Öyle diyelim.
Her şey aileden mi başlıyor peki bu konuda?
Ya aileden ziyade de yani tek aile değil bence ya. Yani ülkede işsizlik işte ne bileyim gençlere bakıyorsunuz işte. Yani üniversite mezunlarına sadece bakıyorsunuz. Binlerce değil şu an milyonlarca insan işsiz. Herhalde her şeyin başı işsizlik yani. Ondan dolayı çocuk ne yapsın? Cebi boş, para yok, şey yok. Ne yapacak? Sağa sola bu tür şeylere başvuruyorlar. O da tabii yanlış.
Aileden başlar, e, insanlardan başlar, çevre arkadaşlar olur, çevreler olur. Hani türlü türlü insanlar var. E, gayrimeşru kovalan insanlarda da var. Hani öyle.
Bunlara iş işe, bunları işe kazandıralım, bunları e, medreselere yönlendirelim, bunları spor yaptıralım. Spor salonlarımız, belediye spor salonu kiralamış. E, boş, on tane çocuk içinde akşama kadar vakit geçirirler. Gençlik spor şeyimiz var. Bomboş, dünya kadar alan. Memurlar içinde cirit atıyor. Çayını kahvesini yazdık günah. Sayın Valimizden, Sayın Emniyet Müdürümüzden, Sayın milletvekillerimizden, belediye başkanlarımızdan, bakanlarımızdan bu gençlerimize bir de Urfa'nın beyefendilerinden, ileri gelenlerden bu gençlerimize sahip çıksın.